Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar çıkmış. Neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi amuda durabiliyorum. Ama gördüğünüz gibi bak ben şuraya bir tane yastık attım. Orada çok gözüküyor. Ay. Şöyle göstereyim. Hı, hı. Tam da burada. Yok şurada. Evet oradan. Gördüğünüz bir saattir ayarlayamadım. Ben onsuz bir kere duramıyorum arkadaşlar amuda. Şu an ama duvarda hiçbir şey yok. Dur göstereyim şu şekilde bakın. Şurada. Evet. Hiçbir şekilde duramıyorum. Şimdi ilk başta yastık, yastıkla beraber olanı yapacağım. Sonra yastıksız yapacağım. Bu arada neden korkuyorum onu bir söyleyeyim. Duvar bir kere sert bakın. Ses duydunuz mu bilmem. Sert. Ve ben sert şeylerden çok korkuyorum. O yüzden duramıyorum. Onu söyleyeyim. Bu arada bu benim yeni telefonum arkadaşlar. Tadam koydum. Şimdi üç, iki, bir dakika. Şunu şöyle şurayı da kapatalım ki duvarımız daha büyük olsun. He, daha büyük oldu. Kafamı bir yerlerimi çarpmam. Bakın üç, iki, bir. Bakın bence iyicene durdum. Hatta şınav da çekeyim. Yaptım. Gördünüz yaptım. Şimdi bunsuz yapacağım. Ve çok korkuyorum. Fırlat. Şimdi bakın bomboş duvar. Üç. Yine aynı zaten. Üç. İki. Bir. Ah. Ah. Yapamıyorum. Ama bir kere daha deneyeceğim. Hep deneyeceğim arkadaşlar. Şurada değil mi? Korkuyorum arkadaşlar. Ama siz varken korkmamaya çalışacağım. Siz benim alemsiniz.
Şuradaki flaşı nasıl kapatacağız bir dakika. Flaşı kapatıp hemen giriyorum. Arkadaşlar videoyu durdurmadan olmayacakmış. O yüzden yapamayacağım şu an. Fener açık, bakın çok ışık yapıyor. Neyse. Yüzüncü deneyişimde ben asla pes etmiyorum. Ve sizin sayenizde yaptım arkadaşlar. Çok teşekkürler. Şimdi bir daha yapacağım. Şimdi bir daha yapacağım arkadaşlar. Sizin sayenizde. Size koskocaman buradan bir kahverengi, kahverengi bir kalp gönderiyorum. Siz bunu hak ediyorsunuz. Siz busunuz. Ben sizin her zaman çevreniz. Pardon, bu benim. Siz de bunlarsınız. Benim her zaman yanımdasınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir daha yapacağım. Lütfen beni yalnız bırakmayın arkadaşlarım. üç, iki, bir. Oluyordu arkadaşlar ya. Korkma Ayşenur. Hep yastık var orada. Ve hep küçük bir ailem var. Hiç bunu unutmadım. Şimdi arkadaşlar hep birlikte beni kaldırın. Olmadı. Ama olacak. Yastık nerede? Ben Türk. Bakın şimdi ben kafamı taştan uydurdum. Bakın.
Ben böyle düşersem benim arkam, arkamdan kim kurtaracak? Siz. Değil mi? Evet. Bunları sonra videoyu çektikten sonra ikizlere göndereceğim. Çok mutlu olacaklar ben böyle durunca. Bakın. Yastık yok. İkizlere de buradan çok teşekkürler. Sizleri çok seviyorum kızlar. Siz bana bunları öğrettiniz hepsini. İyi ki varsınız kızlar. Biz bu kadarken beni alan onlardı ve bu kadarcık olduk. Sonra bu kadar olduk. Sonra bu kadar olduk. Sonra da bu kadarcık olduk. Bizim hep yanında sen varsın. Çıktım. Bilmem takı takı bilmem. Takı takı bilmem. Çıkı çıkı çıkı. Şimdi yine başarmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar herkes diyor ki senin gözlerin işte kahverengi. Değil. Yeşil ile arkadaşlar bakın. Çoktur. Biliyorum yeşil ile K Ela'nın birleşimi. Anlayın bunu. Anlamayanlar da yoktur yani. Bakın flaşı kapatayım böyle oluyor. Flaşı açıyorum bakın. Hopa. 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 Ve hep yanımda Zeynep de vardı. Zeynep'lere buraya koskocaman ilet iletişim yolluyorum. İyi ki varsın Zeyno. Ram bim bam. Taka taka bim bam. Hadi başlayalım. Sonuncu deneyişim. Sonuncu deneyişim. Si. Si. Si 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 si. Bik bak. Bik bik bik. Ros ros ros. Lıkır lıkır lıkır. Ros ros ros.
Pik pik pik. Rose rose rose. Lakır lakır lakır. Rose rose rose. I'm ready. Thank you. I'm very best friend. Kimsen yok yanında bakın. Sadece böyle yapıyorum. Pik pik pik. Rose rose rose. Lakır lakır. Rose rose rose. I'm getting I'm very. Hem de ben buradayım. Kimsem benim. Başıboş yalnız bir kızım. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Alıyordum ya. Bu sefer olacak arkadaşlar. Bu sefer olacak, inanıyorum. İnandığım için de yapabilirim. Hazır mısınız? üç, iki ve bir. Yaptım işte. John Cena. Dakika. Oldu arkadaşlar. Ama çok terledim. Hadi bay bay.